Gördüğünüz sokak iki Türk kardeş tarafından satın alındı. iki bin beş yüz liraya. Şu an iki Türk kardeş bu sokaktan gelir elde etmek istediklerini söylediler. Evet, siz, isim neydi?
Yıldırım Sevindik.
Sizin?
Aziz Sevindik.
Ee, tam olarak olayı biraz özetler misiniz bize? Ee, komşularla ilgili bir sıkıntı olduğunuzu düşünüyorlar. Aranızda bir sıkıntı, e, sorun yaşadığınızı ya da Alman medyasının olayı çok yanlış şekilde çarpıttığını söylediniz. Biraz açıklar mısınız?
Ya bizim komşularımızdan bir sıkıntımız yok. Normal açık artırmada icrada satılan bir sokak vardı. Biz tesadüfen gördük. İcrada zaten emlak satın alıyoruz. Ha orada yolu satın aldık. Yolu satın alırken de sadece arttıran biz değildik. Çok cüzi bir rakama iki bin euro gibi bir fiyata arttırma başladı. iki bin eurodan sonra arttırırken iki bin beş yüz euroya kardeşim satın aldı. Ha bu hukuksal olarak, kanuni olarak doğal bir haktır. Her bir de sizden önce de buradaki oturan kişilere bu hakkı sunuyorlar. İnsanların bu yolu satın alma hakkı vardır. Kimse de gelip artırmadı veya artıran kişilerin arasında bunlar varsa da biz bilmiyoruz. Sonunda biz aldıktan sonra birden işte biz belirli bir süre bekledik. Sonra dedik işte yolu biz satın aldık. Yolu size e, bize bir teklif verin diye. Hani bize fiyat sunmalarını istedik. Bizimle kimse konuşmadı. Medyadan bunu baskı olarak yarattılar. Çok üst düzeyde bir haber yarattılar. Tuttular, dediler ki işte tehdit ediyorlar, şantaj yapıyorlar, insanları sıkıştırıyorlar falan diye. Çocuklarımıza bile böyle bir sorular yaratıyorlar. Hani işte sıkıştırdılar insanları, işte tehdit mi ediyorsunuz, gidip sokakta insanları dövdünüz mü diye. Bizim ne hukuksal bir sorunumuz var, ne de buradaki insanlarla başka bir tartışmamız var. Biz sadece bir yol satın aldık. Bizim şu an ne bir avukata ihtiyacımız var, ne de bizi barıştıracak bir insana var. Çünkü biz ne bir kavga ettik, ne de bir suç işledik. Şu an medyada işte yabancı suç örgütü diye, işte Türk kardeşleri insanları tehdit ediyor, şantaj ediyor diye haberler çıkıyor. Hani ırkçıların yaptığı haber. Bu yolu satan da suç yok. Bu yolu satın almayan arkadaşlar da suç yok. Belediye bu yolu almadığından dahi suçlu değildir. Ama yolu satın alan iki tane Türk kökenli olunca bir suçtur. Suç unsurumuz bu.
Peki bu süre zarfında önümüzdeki günlerde ne yapacaksınız? Yolu kapatacağınız ya da kapatacak mısınız? Ne yapacaksınız?
Bu kadar mantık mentaliteden sonra, bu kadar medya baskısından sonra yolu kapatacağız. Hani yolu kapatacağız nasıl? Bir tarafı komple kapatacağız, bir tarafın tek şeridini kapatacağız ki insanlar halen arsalarına gitsin. Yanımızda gördüğünüz gibi adam büyük bir alanı park alanı yapmış. Buradan her ay kira alıyor. O, o oraya varmak için bizim sokağımızı kullanacak. Kendisi orası için kira alacak ama biz yolumuz için para alamayacak. Avukat bize yazı yazmış. Biz size teklif vermeyeceğiz ve siz bizim yolu kullanmamızı kabulleneceksiniz. Yani kabulleneceksiniz nasıl bir hadsizliktir ya? Ben o zaman bu araba parkına beş tane araba koyayım, bakın bakayım kabulleniyor mu kabullenmiyor mu?
Ich bin, ich bin doch auf Sie, ich bin auf Sie zugekommen und Sie waren im Gespräch.
Nee, nee.
Da kann ich nicht reingrätschen.
Deutsche sind einfach sehr zurückhaltend als Charakter.
Ich gebe Ihnen gerne die Hand, das macht mir gar nichts aus.
Das machen wir beim nächsten Mal.
Alles klar, fein. Hopp dann. Sag ich bis zum nächsten Mal.
Für den Ton, Sie haben es eben auch schon fürs Fernsehen gesagt, ähm, was ist der Grund, warum Sie heute überhaupt hier sind?
Weil das Mediale einfach so hochgepocht wurde. Es wird auf beiden Seiten immer so schlimm dargestellt. Wir sind die Erpresser, wir bedrohen die Menschen. Unsere Kinder werden ja schon damit angesprochen.